Sıradaki ödülümüzle devam edelim. Spor sektöründe dijitalleşmeye ve inovasyona önem veren bir taraftar etkileşim platformundan gelecek. Spor severlere destekledikleri kulüplerin e, kararlarından söz hakkı veriyor bu platform. Socios nokta com'un taraftar etkileşim ödülünü vermek üzere kurucusu ve C E O'su Alex Dreyfus'la birlikte Sayın Hasan Berke Söylemez'i alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Hi, good evening, everybody. Very honored to be here tonight. When we created Socios dot com four years ago, we put the fan at the center. And here tonight, we are very happy as well to put the fan again at the center. There is no sports without fan. For the last four years, Socios dot com has been working with more than a hundred thirty teams all over the world, football teams, N B A teams, U F C, and everything. And Turkey has be, been part of that journey since day one. Actually, Turkey is our biggest community, and I believe that the Turkish fans are the biggest fans in the world. And today, we decided to create an award that will be fan-driven, where not only the fan will decide the award, but also will give the awards. And Berke tonight is gonna give an award to, I believe, his favorite team.
Galatasaray Spor Kulübü.
Galatasaray Spor Kulübü ödülünü almak üzere Galatasaray Spor Kulübü Başkanı Burak Elmas'ı sahneye davet ediyoruz. Bir kısa tercüme de edelim.
Tercümesini yapalım. Böyle bir organizasyonda olmaktan çok e, mutluyuz dedi Sayın Dreyfus. E, yirmi beş ülkede yüz yirmiden fazla iş ortağımız var. Taraftarı kulübüyle bir araya getirmek istiyoruz. Kulüplerle bir araya getirip onlara kulüp kararlarında söz hakkı vermekti amacımız e, dedi. Taraftardan fazlası ol diyerek yola çıktık dediler. Bugün de Taraftar Etkileşim Ödülünü kazanan kulübe oy veren taraftarlardan biri takdim etti. Hani merak ediyordunuz beyefendi kim diye.
Sayın Başkan, size de bir sözlerinizi merak ederiz bu konuyla ilgili Galatasaray adına.
Sayın Bakanım, saygıdeğer misafirler, e, bizler kulüpler olarak içinden geçtiğimiz dönemde çok farklı e, platformlardan gelirler yaratmaya çalışıyoruz. Socios bize bu dönemde diğer birçok kulübe de destek vererek özellikle pandemi dönemi içerisinde bulunduğumuz dönemde çok büyük destekleri oldu. Bu Socios'la bizim imzalamış olduğumuz sözleşme e, merhum başkanımız Sayın Mustafa Cengiz ve Yönetim Kurulu döneminde imzalandı. Bu vesileyle kendisine de Allah'tan rahmet diliyorum. E, Socios'a bizle birlikte yürütmüş oldukları ortaklık için huzurlarınıza tekrar teşekkür ediyorum. Ayrıca bu projeye de ilgileriyle Değer katan Galatasaray taraftarına da çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Socios nokta com Taraftar Etkileşim Ödülü Galatasaray Spor Kulübü'nün oluyor. Thank you.